Hem bu ülkenin ana muhalefet partisi hem de uluslararası kimi güçler tarafından bu olaylar sürekli kışkırtıldı. İşte şimdi de yayın organları vasıtasıyla beni ipe götürecekler. Bunu sanatçı görünümü altındaki müsveddeler yapıyor. Yahu senin her yerin sanatçı olsa ne yazar? Ya biz bu yola farklı çıktık. Beni ipe götüreceksin. Ya senin haddine mi? Biz şehadete inanmış insanlarız. Ve biz bunların bedelini rahatlıkla ödemeye hazır insanlarız. Bunlar sanatçı müsveddesi. Şimdi yargıya gitsinler, bunun hesabını versinler. Öyle karşılıksız bu işleri bırakamayız. Bunun bedelini ödeyecekler. Kalkacaksın sen bu ülkenin cumhurbaşkanını ipte sallandıracaksın. Şimdi git yargıda bunun bedelini öde. Bugün Paris'teki hadiselere hiçbir tepki göstermeyenler, Gezi olayları sırasında İstanbul ve Ankara'ya çadır kurmuş, saatlerce canlı yayın yapmışlardır. Paris'teki göstericilere yapılan müdahalelere tek bir laf etmeyenler, o gün polisimizi orantısız güç kullanmakla eleştiriyorlardı. Tüm bu ikiyüzlülüklere rağmen hamdolsun milletimizle, iş adamlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla el ele verdik ve bu saldırıyı da püskürttük. Ardından on yedi yirmi beş Aralık'ta yargı ve emniyet üzerinden yürütülen bir darbe girişimi de ortaya çıktı. Bunda da başarı sağlayamayınca bu sefer on beş Temmuz'da ordumuz içindeki teröristler aracılığıyla silahlı bir darbeye kalkıştılar. on beş Temmuz gecesi gencinden yaşlısına seksen bir milyonun direnişiyle iki yüz elli bir şehit vererek hainleri yine yenilgiye uğrattık. O gece sadece demokrasimizi değil, ülkemizin geleceğini de kurtardık. O gece tarihe altın harflerle geçen bir milli irade zaferine hep birlikte imza attık. Buradan bir kez daha on beş Temmuz gecesi Pensilvanya'daki o seviyesiz kişi bir dolarlık haşhaşilerini hezimete uğratan milletime ben teşekkür ediyorum. Tıpkı bir asır önce olduğu gibi canları pahasına milletimize ikinci bir istiklal destanı yaşatan aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Gazilerimizin her birine fedakarlıkları ve cesaretleri için ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, yirmi dört Haziran seçim zaferimizin hemen akabinde döviz kuru üzerinden yapılan saldırıların şimdiye kadarkilerden hiçbir farkı yoktur. Tıpkı gezi olayları, tıpkı çukur eylemleri, tıpkı on beş Temmuz ihaneti gibi son operasyonun da zamanlaması manidardır. Nasıl gezi olayları Türk ekonomisinin I M F'ten bağımsızlığını ilan ettiği günlerin hemen akabinde tertiplenmişse, son ekonomik saldırıda Türk demokrasisinin çok çetin bir imtihan alanının özellikle alnının akıyla aşılmasının hemen ardından yaşanmıştır. Bu dönemde görülen sert kur dalga, dalgalanmalarının Türkiye'nin gerçekleriyle ekonomimizin de dinamikleriyle hiçbir ilgisinin olmadığı açıkça ortadadır. O günlerde sabah akşam ekranlarda kriz tellallığı yapan siyasetçilerin ve sözüm ona ekonomistlerin öngörülerinin hiçbirinin doğru çıkmadığı ortaya çıktı. Açık söylüyorum. Özellikle ana muhalefet partisi bu süreçte gerçekten kötü bir sınav verdi. Ana muhalefet partisinin başındaki zat her zamanki gibi yine eline tutuşturulan belgelerle, yalan yanlış rakamlarla milletimizin ve iş adamlarımızın moralini bozmaya çalıştı. Genel Müdürlüğü döneminde S S K'yı batıran bu adam sanki değil. Bir de bize ders vermeye kalktı. Ya biz senin genel müdürlüğün döneminde o Sosyal Sigortalar Kurumu'nun hastanelerinin ne alemde olduğunu, ne halde olduğunu gayet iyi biliriz. Ya siz ölüleri bile rehine aldınız ya. Biz onları biliyoruz. Böyle bir S S K Genel Müdürlüğü yaptı. Ondan sonra da suçu o dönemin başbakanına attı. Şimdi milletten çıkıp özür dilemesi gerekirken hiçbir şey olmamış gibi yalanlarına, iftiralarına devam ediyor. Ve hastanelerimizde muayenelerin, tedavilerin vesaire yapılmadığını söyleyecek kadar yalancı. En büyük sanatı bu. Yalanda kim bir numaradır diye sorarlarsa hiç enter, yani düşünmeden anında cevabını verin Bay Kemal. Bu işte çok mahir. Çok şükür iş adamlarımız, sanayicilerimiz, girişimcilerimiz, hatta bizzat milletimiz ne bu şahsa ne de onun felaket senaryolarına prim vermiyor. Çok överek, beziyerek, adeta besleyerek yanına aldığı kişi, baktım dün buna veriyor, veriştiriyor. Veriyor, veriştiriyor. İsmini vermeme gerek yok, anlarsınız zaten.
E aynı şekilde Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkardığı zat veriyor, veriştiriyor. Bir çıktın yenildin, iki çıktın yenildin, üç çıktın yenildin diyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir genel başkanın yanında böyle bir kadro ve onunla beraber yola devam. Mümkün mü? Mümkün değil. Çünkü Türkiye bugün artık çok dinamik bir ekonomiye ve manevra kabiliyeti çok yüksek bir ekonomik esnekliğe kavuşmuş durumdadır. Nitekim zamanında ve kararlılıkla attığımız adımlar sayesinde piyasalardaki dalgalanma yerini sakinliğe ve normalleşmeye bıraktı. Bugün Ağustos sonuna kıyasla döviz kurunda yüzde yirmi oranında bir iyileşme yaşadık. Böylece Türkiye bu dönemde birçok gelişmekte olan ülkeye kıyasla pozitif yönde ayrıştı. Yine aynı dönemde ülke risk primimiz iki yüz yirmi beş puan iyileşirken on yıllık devlet tahvili faizleri dört yüz altmış baz puan düştü.